Elimde oldukça ilginç bir kitap var. Biorezonans, sağlık için önemli olan ilk titreşimi başlatabilmektir. Yazar Doktor Sinan Akkurt. Kitabın arka kapağından bir kısmı okumak istiyorum. Biorezonans yani titreşim tıbbı kanserden alerjiye, ruhsal rahatsızlıklardan kilo problemlerine, bel fıtığından migrene 400'den fazla hastalık üzerindeki kanıtlanmış başarısıyla dünyanın pek çok ülkesinde modern tıp eğitimlerini kadim geleneklerle harmanlayan doktorlar tarafından uygulanıyor. Kitap 400'den fazla hastalığın biorezonans ile çözümünün olduğunu söylüyor. Bu hastalıklardan olan kanserin zaten bazı kaynaklara göre 100'den, bazı kaynaklara göre de 200'den fazla çeşidi bulunuyor. Ama bu biorezonans için bir olumsuzluk değilmiş. Bütün hastalıkları iyileştiriyormuş. Yazar da biorezonans ile tedavi etme işine kansere yakalanan annesi ve kız kardeşiyle başlamış. Onları iyileştirdikten sonra biyorezonansın kansere karşı bile etkili olduğuna ikna olmuş. Kitap boyunca da bizi ikna etmeye çalışıyor. Açıkçası bana her şeyi tedavi eden bir yöntem aslında hiçbir şeyi iyileştirmiyormuş gibi geliyor. Yani öyle mucizevi bir yöntem ki bu biorezonans, çağımızın en tehlikeli hastalığı olan kanseri, saman nezlesini ve şizofreniyi bile iyileştirebiliyormuş. Eğer bu cihaz gerçekten işe yarıyor olsaydı en ufak rahatsızlıkta kapısına koştuğumuz hastanelerin kapanması ya da buralara biorezonans cihazlarının alınması gerekmez miydi? Yazar doktor yetiştirmede modern yöntemden başka bir tıbbın olmadığı fikrinin egemen olduğundan bahsederken Almanya gibi ülkelerin tamamlayıcı tıp konusunda dünyanın en iyilerinden olduğunu söylüyor. Yazara göre her şey bir titreşim. Vücutta bir organda bir anormallik olduğunda yaydığı bozuk titreşime karşı doğru titreşim cihaz yardımıyla o organa verilirse durum düzeliyor, hastalık iyileşiyor. Kitapta doğruluğu bilimsel olarak kanıtlanmamış homeopati, akupunktur gibi sözde bilim yöntemlerinin işe yarar tedavi yöntemleri gibi tanıtıldığını görüyoruz. İşte bu da kitabın inanırlığını düşürüyor. Şunu da belirtmeden geçmeyelim. 400'den fazla hastalığı iyileştirdiği söylenen biyorezonansın bu etkinliğini gösteren bilimsel kaynaklardan alınmış veriler, dipnotlar kitapta yok. Hatta kitabın kaynakçası bile yok. Benim için büyük bir eksiklik oldu mesela. Ben kendi düşüncelerime ters kitapları okumayı da severim. Böylece yazara beni ikna etme fırsatı vermiş olurum. Neden okumayayım ki? Belki fikrim değişecek ama öyle kanıtsız verilerle bu değişim gerçekleşmez. Bu kanalda daha nice kitapların yorumları olacak. Kimi kitapta komplo teorilerinin dünyasına dalarken, kimi kitapta da UFO'ların varlıklarına dair bir kanıt arayacağız. Biorezonans kitabı beni pek ikna edemedi ama gerçek olmasını da arzularım yani. İstemem yan cebime koy hesabı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.